Herkese tekrardan merhabalar. Sınava dört aydan daha az bir zaman kaldı. Son yüz yirmi günün içerisindeyiz. Hatta son olarak sayacı kontrol ettim. Videoya başlamadan önce bunu yayınladığımda muhtemelen yüz on sekiz gün falan kalmış olacak önümüzde. Zaman bu konuda birazcık enteresan bir kavram. Yani dünle bugün arasında hiçbir zaman çok büyük fark yokmuş gibi gelir. Ama ilerleyen süreçte şöyle bir geçmişe baktığınızda dersiniz ki ya bunca zaman ne çabuk geçti. Yani eski fotoğraflarınıza baktığınızda da bunu hissedersiniz. iki sene önce aa ne kadar değişmişim falan. Halbuki dün aynaya baktığınızda, bugün aynaya baktığınızda arada çok büyük bir fark yoktur. Hatta gözlemlenebilir bir fark yoktur belki. Sınav hazırlık sürecinde de ilerleyişin bundan çok bir farkı yok. Yani ilk başladığınız zaman her zaman şu vardır aklınızda. Ya daha çok zaman var. İşte çok sıkı çalışmıyor olsam da önümde bir dünya zaman var. Hallederim, zamanı gelince çalışırım gibi gibi. E bu dünden bugüne değişmediğinden dolayı hep akıllarda bu algıyla beraber ilerleyiş devam eder. Ancak en nihayetinde bazı noktalarda baktığınızda ya sınava da hiçbir şey kalmamış. Hani aman canım şimdiden sınava mı çalışılır, daha çok vakit var cümlesiyle ya bu saatten sonra olmaz artık, bu kadar az zaman varken sınav mı kazanılır cümlesi arasındaki geçiş çok keskin bir geçiş değildir. Ne zaman olup bittiğini anlayamazsınız. Fakat bu akan zaman içerisinde belli uyarıcı zamanlar vardır. Nasıl işte kendinizdeki değişimi gördüğünüzde iki sene önce, üç sene önce diye bir bildirim geliyor doğum gününüzde vesaire ya da eski doğum günü fotoğraflarınıza baktığınızda bunu anlıyorsunuz. Bunun gibi bazı öğrencilerde dersin başına oturmalarını sağlayacak uyarıcı zamanlar var. Bunlardan bir tanesi işte son altı ay kalmasıdır. Bir tanesi Y K S tarihlerinin açıklanmasıdır. Bir tanesi sınav başvurularının başlamış olmasıdır ki bu geçtiğimiz günlerde gerçekleşti. Son dört ay diye artık kalan zaman diliminden bahsediyor olmamız da yine bu uyarıcı zamanlardan bir tanesi bence. E hocam geçmişe yönelik bir şey değiştiremeyeceğiz. Sen önümüzdeki zamanlarda ne yapmamız gerektiğini anlat. Tabii ki videonun amacı ve konsepti de bu olacak. Biraz önce bir cümleden bahsettim ya, bu saatten sonra sınav kazanılmaz. Daha böyle bir zamanda olmamamıza rağmen birçoğunuzun aklına bunun yerleşmiş olabileceğini düşünerek söylüyorum. Eğer ki aklınızda böyle bir şey varsa ilk olarak yapmanız gereken bu düşünceden kurtulmak. Bu kanalı ilk açtığım zamandaki videolara, çok eski videolara denk gelmişseniz oradan da biliyorsunuzdur. Ben altı aylık bir hazırlık yaptım ama konularımın bitmesi ve bütün müfredatı yetiştirmem üç buçuk ay kadar bir zamanımı aldı. Ve konu bitirmekten kastım tabii ki böyle yarım yamalak bitirmek değilmiş ki ben Türkiye'de üç yüz sekseninci olabildim. Yani hocam işte matematiğin en üst sorularından T Y T fenine kadar bir eşit ağırlıkçı olmama rağmen. Ancak koçluğunu yaptığım birçok öğrenciden, mezuna kalmış öğrencilerden özellikle şunu çok duymuşluğum var. Hocam ben geçen sene Kasım'da zaten mezuna bırakmıştım. Aralık'ta zaten mezuna bırakmıştım. Çünkü bu saatten sonra bir şeylerin yapılabilir olacağına olan inancım yoktu ve bununla birlikte yaşadığım çalışmama artık gerek yok. Çünkü bunların bir anlamı yok.
Düşüncesi benim bütün çalışmalarımı baltalıyordu ve ben neredeyse hiç çalışmadan bir son altı yedi ay geçirdim. Bu kadar uzun zamana bile yayılabiliyorsa bunu dört ayda yaşayan insanların sayısı elbette ki artacaktır. Öncelikli olarak bundan kurtulmamız lazım hocam. dört ayda sınav kazanılır mı? Evet kazanılır. Hatta bundan daha dar zamanlarda bile kazanılır. Çünkü ben ikinci üniversitemi okuyorum şu anda ve ilk üniversitemi kazanmamı çok net bir şekilde söyleyebilirim ki son iki aya borçluydum. Peki hocam dört ayda yapabileceğimize nasıl yüzde yüz bir şekilde inanalım? Yani dört senelik bir müfredat var ve benim bunun birçoğundan neredeyse haberim yok. İçeriğine dair birçok şeyin hiçbir şey bilmiyorum. O kadar sıfırım, o kadar kötüyüm belki ve bunun dört ayda bitebileceğine nasıl inanayım? Burada ihtiyacınız olan şey aslında buna yüzde yüz inanmak değil. Önümüzdeki dört ay boyunca bütün zamanınızı, bütün vaktinizi, bütün işinizi, gücünüzü bu sınava hazırlık adına harcasanız ve deliler gibi çalışsanız ve sonunda başarılı olamasanız bile alacağınız sonuç sizi hiç çalışmamış halinizden daha kötü bir yere götürmeyecek. Yani hocam üniversiteyi kazanamayabilirsiniz ve bu zaten cebinizde olan bir şey. En kötü senaryo zaten hali hazırda cebinizde. Şimdi bu çok moda oldu, sokak röportajları vesaire bir şey. Adamın bir tanesi geliyor size diyor ki elimde yirmi tane kağıt var. Bunlardan bir tane numara seçeceksin. on dokuz tanesi boş. Ancak bir tanesinde yüz bin lira ödül var. Bunun için senden katılım ücreti de istemiyor, bir şey de istemiyor. E hocam çekmek ister misin? Kim istemez ki? Yani yirmide bir de olsa, değil mi? yüz bin lira mı dedik? Ne dediysek işte. Örneklem çok önemli değil. yirmide bir de olsa, ellide bir de olsa bir ihtimalle çok iyi bir şeye sahip olacak. Geri kalan on dokuz ihtimalde mevcut olduğu konumdan onu daha kötüye götürecek bir durum yok. Ve bunu gerçek anlamda birine uygulasanız her eli o kağıda giden şunu düşünür. Ya, ya denk gelirsem, ya bulabilirsem hangisinin olduğu, ya şansım tutarsa. O anki heyecanla birlikte kimse şunu düşünmez. Ulan on dokuz tane kağıtta boş çekeceğiz. Ben buradan kolumu oraya götüreceğim de onu geri getireceğim de bakacağım da ne uğraşacağız buna, zaten yüzde doksan beş ihtimalle çıkmayacak bana demez. O yüzden kazanacağınıza yüzde yüz emin olmanıza gerek yok. Ama kazanmanızın ihtimaller dahilinde olduğuna yüzde yüz güveneceksiniz. Ve bu çalışmanın sizi daha kötü bir yere götürmeyeceğinden emin olarak ilerleyeceksiniz. Bunu yaptığınız zaman o malum soru artık kafanızdan siliniyor. Ya hocam kazanabilir miyim, kazanamaz mıyım? Geç onu ya, geç onu. Kazanamama ihtimalini zaten garantilemişsin. O konti garanti senin cebinde duruyor. Şu anda yaptığımız şey binde bir olan kazanma ihtimalini yüzde bire çekmek, yüzde birden onda bire çekmek, onda birden beşte bire çekmek, yüzde elliye çekmek, yüzde yetmişe çekmek. İhtimali yükseltmekten bahsediyoruz. Bu şekilde yola çıktıktan sonra yapabileceğiniz en büyük yanlış nedir hocam? Bu kadar kısıtlı bir zaman kalmışken hiç plan program yapmadan, aa ben matematiğe en baştan başlıyorum. Temel kavramlar birinci video açayım. Buradan itibaren ilerleyeyim. Ya da Türkçe'de işte cümlede anlam. Ben cümlede anlamdan beş tane video izleyeyim. Bundan sonra şu konu gelecek, bundan sonra bu konu gelecek. Kimyaya da başlayayım. Simyadan kimyaya. Çünkü aklıma yerleştirdiğim bir duygu var. Ben zaten hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden benim her şeyi en baştan çalışmam lazımmış düşüncesi. Bu şekilde yola çıkarsak istediğimiz yüksek ihtimale sahip olabileceğimizi düşünmüyorum. O zaman ne yapmamız lazım? Analiz yapmamız lazım. Neyin analizinden bahsediyorum? Ömrünüzde olsa bir defa da olsun deneme çözdüyseniz ya da branş denemelerinde bir şeyde ya da tahminen hislerinizle, yani kaç yapabilirim ben burada işte yirmi soruluk ya da kırk soruluk branştan şeklinde. Mevcut konumunuzla birlikte yapabileceğinizi düşündüklerinizi belirleyin önce. Buradan kaç net yapalım takribi olarak. Ve istediğiniz bölüme göre bunu kıyaslayın. Bunun için internet siteleri falan var zaten. İşte Y K S puan hesaplama tarzı şeyler ya da puan robotu tarzı şeyler yazdığınızda muhtemelen çıkacaktır. Benim istediğim bölüm hangi netlerle elde ediliyor? Benim şu anki netlerim neler? Ve aradaki farkı nereden kapatmak bizim için en cazipse bizim en çok üzerine çalışacağımız şey tabii ki de o branşlar, o ders olacak. Senin neye çalışmak istediğinin artık bir önemi yok. Ya da neye çalışırken daha çok keyif alıyorsun, neyi daha çok yapabilirim gibi hissediyorsun. Bunları da arkamızda bırakmak lazım. Hocam ben T Y T Türkçeden otuz otuz iki bandında yapıyorum da işte buna çalışırsam kırk yaparım gibi hissediyorum. Ama A Y T matematik beş altı net yapıyorum ama çalışsam da çok bir şey yapamam gibi bir hissiyatım var. O zaman ben T Y T Türkçe çalışayım diyen adam o puan hesaplama sitesine zaten kırk net T Y T Türkçe yazdığında da matematiği beş altı nette kaldığında kazanamayacağını ya da istediği puana sıralamaya ulaşamayacağını görecektir. Mümkün olduğunca iyi olduğunuz branştaki netleri neredeyseniz orada bırakarak, yani Türkçe'de ben otuz ikideyim, kalsın hocam otuz ikide. Sosyalden on dört yapıyorum, o da kalsın on dörtte. Bunların üzerine hiçbir çalışma yapmazsam ve bunları bu seviyede muhafaza edersem A Y T matematikteki değişimle, T Y T fendeki değişimle, A Y T fendeki ya da S O S birdeki A Y T tarafındaki değişimlerle ya da T Y T matematikteki değişimle birlikte benim şu anki mevcut olduğum konum hedeflediğim noktaya geliyorsa işte orada neyi değiştirdiysem artık bunun üzerine çalışmam lazım. Dersleri bu şekilde belirledikten sonra da artık yapmamız gereken şey ders içi analizler. Yani hocam A Y T matematikten evet ben on netteyim, çıkmak istediğim net otuz net, yirmi beş net, otuz sekiz net, ne olduğu önemli değil ama arttırmak istediğim bir şey var. E bunu nereden sağlayabilirimin cevabı da tabii ki hangi konudan kaç soru çıkıyor muhabbeti. Oradaki analize bakarak hangi konuya çalışmamız gerektiğini ve bir konunun ederinin ona ayrılabilecek zamanın ne kadar olduğunu gözeterek ilerleyeceğiz. Burada iki kriterimiz var. Birincisi kolay olan ve sürekli olarak bir tane de iki tane de olsa sürekli olarak her sene soru gelen konular. Bir diğeri de herkes tarafından çok zor olduğu söylense bile, ki şu an A Y T matematik müfredatında çok zor bir konu yok fakat böyle isimlendirilenler var. Örneğin türev integral gibi ya da trigonometri gibi. Buranın da hocam peşini bırakmayacağız. Hatta buradaki çalışmaları gerekiyorsa fasikül üzerinden de yapabilirsiniz. Sıfırdan başlıyorsanız çapın limit türev integral fasiküllerini ya da trigonometri fasiküllerini özellikle çok soru gelen noktalarda kullanabilirsiniz. Bu konuda çok soru geldiği için incelemek amaçlı ben de e, türev fasikülünü ve integral fasikülü de şu an yanımda. Onları da alıp baktığımda Hem detaylı konu anlatımlarının hem de soru çözümlerinin olduğunu gördüm. Bununla beraber dediğim gibi sıfırdan öğrenen birine ya da matematiği öğrenme hızı çok yüksek olmayan birine göre de hazırlanmış fasiküller. Ya hocam hadi tamam ben sıfırdan ders çalışmaya başlıyorum, hadi temel kavramlar videosuyla başlayayım demek yerine biraz önce verdiğim yapılan yanlışların başında olarak söylemiştim. Vaktinizin büyük çoğunluğunu her sene garanti olarak dört soru, beş soru, altı soru gelen yerler üzerine yapın. Çünkü bilinenin aksine aynı zamanda ÖSYM'nin sorduğu soruların tamam, yani zor bir sınavdan bile bahsediyorsak ÖSYM'nin sorduğu bütün sorular zor olarak gelmiyor. Bugüne kadar yapılmış en zor sınav belki benim girdiğim seneydi. iki bin yirmi bir senesinde ben derece yaptım. E orada bile yani trigonometriden işte sıralama sorusu çıkıyor mesela. Ve ben ortaokuldaki yeğenime bir gün anlatayım trigonometriyi. En azından sıralama sorularını kaçırmayacak seviyeye gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü her şey bir tane birim çemberin üzerinde, işte ona bir tane çubuk çizeceksin, bakacaksın. Büyüttükçe büyülüyor mu, küçülttükçe küçülüyor mu? Negatif mi, pozitif mi? Tek bakman, kontrol etmen gereken yer burası. A'lar B'ler çok kafanı karıştırıyorsa da oradaki verdiği sıralamaya uygun olarak bir tane örnek değer yaz oraya. Sonra bu uydurduğun sayılarla beraber sırala falan. Gerçekten kolay şeyler. Yani bu konsepte bahsettiğim soruları yapamayanlar için öncelikli olarak üzülüyorum. Ve bir yandan da biliyorum ki o soruyu yapamayan insanların hepsi ya ben trigonometri yapamam diyen insanlar ya da trigonometri öğrenmeye zaman ayırmamış ama beş kere ben ders çalışmaya başlayacağım deyip beş kere temel kavramlar videosu izlemiş insanlar. Bunlardan olmamamız lazım. Artık hızlı bir ilerleyiş sağlamak istiyorsak mehter takımı gibi hocam iki ileri bir geri, iki ileri bir geri şeklinde ilerleyemeyiz. Bundan sonra tam yol ileri şeklinde ilerleyişimizi sürdürmek durumundayız. Ha, bu arada çalışacağımız dersleri belirledik, konu analizini yaptık. Sıkı bir çalışmanın içerisine gireceğiz. Program noktasında nasıl bir yol ilerleyelim diyorsanız bununla ilgili zaten kanalımda bir tane video var. yedi aylık çalışma programı şeklinde yapmıştım ama yine çalışma programınızı oradaki program oluşturma konseptine göre yapabilirsiniz. Sadece öncülleyeceğimiz derslerin ağırlıkları biraz önce bahsettiğim kriterlere göre şekillenecek. Yoksa program olarak konsept farklılığına gitmemize gerek yok burada. Hızlıca iki madde daha söyleyip videoyu kapatayım. Ne kadar uzun olduğunu da şu anda göremiyorum. dört ayda hedeflerimize ulaşmak istiyorsak hocam başka ne yapmalıyız? Denemelere çok geç kalmamalıyız. O yüzden konu bitirmelerimizi hızlı tutup ya of acaba bu konu oldu mu olmadı mı diye düşünmekten ziyade ana tema şeyleri anladıktan sonra bir sonraki konuya geçerek ve oradan da ara ara soru çözüm videoları izleyerek hızlı bir müfredat bitirme yapmalıyız ki bu dört ayın içerisinde deneme çözebilecek zamanda sıkıştıralım ve deneme tecrübesi edinmiş bir şekilde gerçek Y K S sınavıyla yüzleşelim. Bir diğer maddede zamandan, dersten, konudan bağımsız olarak genel anlamda bir derece öğrencisinin ya da iyi sonuç elde etmiş bir öğrencinin Olmazsa olmazı diyebileceğim belki de tek maddedir. Yapamadığımız soruların üzerinde durmak hocam. Senin görevin bitirdiğin konudan beş yüz tane soru çözmek değil. Çözmüş olduğun sorular içerisinden bu kaç tane olursa olsun, istiyorsa elli olsun, istiyorsa yüz elli olsun ama çözdüklerinin hepsini artık kendin yapabilir durumda ol. Bu ne demek? yüz tane soru çözdüm ben. seksen tanesini kendim çözebildim. yirmi tanesinin de soru çözümü videolarıyla birlikte nasıl yapıldığını öğrendim ve artık onlarla ilgili de bir problem yaşamam. Yani sınavda gelecek soru bu kendi çözebildiğim seksen taneye benzer olsa da ben onu kaçırmam. Bu başta yapamadığım yirmi taneye benzer olsa da bu sınavda gelecek soruyu kaçırmam şeklinde olabilmeliyiz. E hocam ben böyle yapmadım da yüz soru çözmek yerine beş yüz soru çözdüm. Bunun da dört yüz altmış tanesini kendim çözebildim. Ama artık o kırk tane soruya bakamadım diyorsan emin ol ilk verdiğim örnek bu duruma göre üç kat, dört kat, beş kat daha faydalı olmuştur senin için. Bu dediklerimi dikkate alarak geçireceğiniz bir dört ayın sizler için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ve emin olun hedeflerinize ulaşmak için gerekli zamana ve imkanlara sahipsiniz. E durum böyle olunca konuşacağımız şey yapabileceğiniz ya da yapamayacağınız değil. Yapacak mısınız yoksa yapmayacak mısınız? Soru buraya evriliyor. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.